Herkese selam. Ev turu çekecektik. Dışarıdan başlayalım dedik. Şöyle bir başlıyorum hemen zaman kaybetmeden. Şu gördüğünüz oda bizim evimiz. Vegas da bizi bekliyor şu an dışarıda. Hadi girelim. Kapıyı ilk geldiğimizde açamamıştık. Hala açamıyoruz <laughs> farkındaysın.
Hala açamıyoruz.
Aşkım nasıl? Ha böyle tamam. Açtım. Tamam. Genelde evlerin dışı bile, merdivenler bile halı flex kaplı.
Böyle evimizin girişi.
Çekil. Vegas bizi kapıda bekliyor. Evet, şöyle girişle başlıyorum. Giriş kapısı. Girişte hemen tuvalet var. Şöyle küçük bir klozet. Şurada lavabosu var. Burası işte normal bildiğimiz duşakabin. Buraya da biz Vegas'ın tuvaletini koyduk. Bu da Vegas. Salonun, yani evin tamamının girişi bu şekilde. Burası evin penceresi. Sanırım evin en sevdiğim kısmı. Çünkü kocaman bir penceresi var ve çok güzel ışık alıyor. Onun haricinde şurası böyle bir koltuk yatak gibi açılır kapanır. Şurası mutfak.
<laughs> Beni bir
Şurası mutfak. İki kişi için gayet ideal. Yani büyük ev seviyorsanız tabii ki size yetmeyecektir ama bizim için çok çok ideal. Çamaşır makineleri genelde mutfakta oluyor. Çünkü başka koyacakları bir alan yok. Fırın koymuşlar. Fırın bizim için gayet gereksiz bir alet. Onun haricinde dolaplar çok çok ideal. Yani 2-3 tabak, çatal, kaşık koymak için, tencere, tava koymak için ideal. Buzdolabı burada. Buzdolabımız bozulmuştu ve yenisini aldık. Ev sahibi direkt yenisini almamız gerektiğini söyledi ve parasını bize yolladı. Şöyle. Bu arada yeni banka kartlarımız geldi. Koray onunla uğraşıyor. Asla video ile ilgilenmiyor. Şurası şöyle bir raf. Bizim için çok kullanışlı oldu. En alta Vegas'ın mamalarını koyduk. Şöyle birkaç kitap, çarçurt ve bira. Böyle. Şu kapı da giyinme odası tarzı yapmışlar. Şöyle bir dolap var burada. Burası işte iç çamaşırıdır. Dosyalarımız, evraklarımız falan, o tarz şeyler. Vegas'ın kumu maması, bu tarz bir şeyleri koyduğumuz bir yer oldu. Yani ilk geldiğimizde iki rafı boş bile kalmıştı yani. Sonra tekrardan bir şeyler ekledim oraya.
Alan yeterince bol. Bu da Vegas. Evet. Şu kapı şöyle. Giyinme odası gibi yapmışlar burayı. Şöyle üst kısmı da var. Biz oraya valizlerimizi falan koyduk. İşte Koray'ın laptop çantası, Vegas'ın box'ı gayet sığdı. Alt kata şöyle bir askılık yapmışlar. O da gayet ideal. Böyle bir ayakkabılık koymuş buraya. Vardı yani biz eve geldiğimizde. O da gayet ideal. Yetti bize. Şöyle bir de raf yapmışlar. İki tane. O da gayet yeterli. Bu da süpürgemiz. Geldiğimiz gibi Vegas'ı tırmalama tahtası da aldık. Bizim için en önemli şeylerden birisi buydu. <laughs> Vegas'ın evi tırmalamaması. Gel açayım sana kapıyı. Gel. Gel. Burası Vegas'ın en sevdiği yer. Buraya girip saklanıyor bizden. Evet, şimdi biz evimizi nasıl kiraladık biraz ondan bahsedeceğiz size. Yine soru cevap yapalım. Bir önceki videolarda da soru cevap yapacağımızı söyleyip tek soru üzerinden devam ettik.
Tamam.
Belki şimdi yine öyle olabilir. <laughs>
Mesela buradaki teklif verme şeylerinden başlayabilirsin.
Burada ev kiralama sürecinin en başında belirli siteler var. Sitelerden bahsedelim önce bence. Şimdi teklif verene kadarki süreçten.
Hı hı. Tamam.
Öncelikle işte bu bizdeki işte sahibinden gibi emlak siteleri var burada da. Biz Rightmove'dan baktık. Bir de Zoopla'dan baktık sanırım. Rightmove'dan bulduk evi. Yani sonrasında mail atıyorsunuz evle ilgili. Notunuz varsa notunuzu düşüyorsunuz. Biz genel olarak Vegas'a not düştük. Yani kedimiz vardı ve onu kabul eden ev sayısı çok azdı zaten. Yani bizim öyle bir dezavantajımız vardı. Yine çocuğunuz varsa çocukla alakalı da hani bir not düşecek bir durumunuz varsa not düşebilirsiniz. Zaten boyutları da ona göre değişecektir evin çocuğa göre. Filtreledik ve önümüze çıkan evlerde beğendiklerimize mail attık. Mailden dönüş yapan oldu, WhatsApp'la dönüş yapan oldu. Numaramı da bıraktım ben özellikle WhatsApp'tan daha kolay iletişim kurarız diye. Öyle de oldu. Bu bulduğumuz evde WhatsApp'tan konuştuk emlakçıyla.
Normalde burada gösterim tarihleri oluyor evlerin. Bizdeki emlak mantığı gibi değil. İstediğiniz zaman emlakçıya gidip hani bana evi göster dediğinizde kalkıp size göstermiyor.
Evet.
Belirli günlerde belirli saatler veriliyor size. Ve siz gibi evet genelde işte yani ev açılıyor, kapısı açılıyor evin.
Genelde toplu gösteriliyor değil mi? Bir sürü insanla.
O saatler arasında ev gösterime hazır şekilde sergileniyor gibi düşünmek gerekiyor bunu. Ama bu koronadan dolayı bu şekilde yapmıyorlar şu anda.
Yani zaten biz buraya da gelmiş olsak, evi burada da tutmuş olsak yine o şekilde olmayacaktı yüksek ihtimalle. Koronadan dolayı online'a döndü iş ve hani işte video call'larla.
Hı hı. Ya da özel saatle yani sana özel saat veriyorlar. Mesela atıyorum pazartesi günü şeyi 12 ile 12.30 arasını sana ayırıyor. Bir yarım saatlik sana özel bir saat veriyor. Sadece sen ve senin aile bireylerin gelip bakıyorsunuz. Sizden sonraki görecek olan kişiler yine onlara özel saatte geliyorlar. O şekilde ya da dediği gibi video call'la ilerliyor şu anda işler.
Ama şu an burada zaten açılmalar oldu. Yüksek ihtimal şu an böyle bir sıkıntı yoktur. Ev gösterebiliyorlardır. Yani bu videoyu çok sonra da izliyor olabilirsiniz. Buradaysanız eğer ev tutmanız daha kolay olur. Yani çünkü birebir görüşürsünüz emlakçıyla, evi görmeniz daha rahat olur. Biz mecburen daha Türkiye'deyken tutmak zorunda kaldık. Hem 10 günlük karantina vardı vesaire, o yüzden. Yani emlakçıyla görüştük ve evi zaten bu süreçleri ilk videoda anlatmıştık. Evi bu şekilde tuttuk. Aradaki prosedürler var. Bizden yine çok farklı prosedürleri. Yani basit bir kira sözleşmesi var bizde biliyorsunuz, bir sayfalık. Hiçbir yükümü de yok açıkçası onun. Burada öyle değil.
Yasal değil zaten. Yani yasal bir geçerliliği olmuyor.
Aynen, burada yasal bir sözleşme imzalıyorsunuz. Biz yine bunu uzakta olduğumuz için hani e-imzayla falan hallettik, değil mi?
Hı hı.
Ama buradayken, yani İngiltere'de yaşayıp burada ev tutuyorken onu daha kolay bir şekilde halledersiniz. Sözleşmeyi imzalıyorsunuz.
Buradaki en önemli şey sizin emlak geçmişiniz. Burada bizim nasıl Türkiye'de kredi notumuz var. Burada işte emlak notu dedikleri bir şey var. Geçmişteki emlak durumunuzu da çok fazla kale alıyorlar. İşte kiralarını düzenli ödemiş misin? Ev sahibin senden memnun mu? İşte depozitonu tam olarak geri alabilmiş misin? Yani bu ne demek bu? Eve zarar vermiş misin? Çünkü burada inventory check dedikleri bir durum var ve çok ayrıntılı. Yani duvardaki en ufak bir çizikten işte en ufak bir parça eşyanın evde size teslim edildiğine kadar her şey kayıt altında. Sayfalarca bir inventory check gönderiyorlar ve ondaki her ayrıntıyı siz kabul etmiş oluyorsunuz. Siz çıkarken de yine aynı şekilde çok ayrıntılı bir teftiş yapılıyor ve eğer fazlalık ya da eksiklik, yani neyse durum size yansıtılıyor maddi manevi. Bu
Evet. Ben daha önce YouTube'dan videolar izlemiştim inventory check'le ilgili, hani nelere dikkat edilmeli gibisinden. İzlediğim bir videoda özellikle şeye dikkat etmem gerektiği söylenmişti. Inventory check'le size evet fotoğraflar, evin fotoğrafları geliyor fakat siz de mutlaka kontrol edin. İçerisinde olmayan bir eksiklik vardır. Örnek veriyorum, siz görmüşsünüzdür o çatlağı ya da kırığı ama inventory check'in içinde yoktur. Bu sefer evden çıkarken sizden bilinir. O yüzden siz de fotoğraflarını çekip mail olarak yine inventory check'e cevap verebilirsiniz.
Hı hı.
Bunu mutlaka yapın. Biz mesela yaptık çünkü fotoğrafların içine...
Zaten 7 gün 7 gün zaten süre veriyorlar.
Evet.
Onlar atıyorlar size. Bunu bir kontrol edin. Sizin de fazladan gördüğünüz bir şey varsa bize bildirin şeklinde 7 günlük de bir süre tanıyorlar o süreçte size. Biz aynısını yaptık. Aldık onları. İlk önce onların yazdıklarını kontrol ettik. Gerçekten işte yazdıkları şeyler evde var mı? İşte Çatlakların hepsini ya da işte atıyorum kırıkların, döküklerin ya da işte yıpranmışlıkların hepsini beyan etmişler mi orada? Bunları tek tek kontrol ettik ve Tuğçe'nin dikkatini çeken bazı şeyler oldu. Ben biraz da dikkatsizim o konuda. <laughs> Çok umursamıyorum ama işte bir duvarda bir çatlak vardı, böyle bir vuruk kırık gibi bir şey. Onu gördü mesela Tuğçe. İşte kedimiz olduğu için mobilyalardaki en ufak şeyleri bile biz beyan etmemiz gerektiğini düşündük. Çünkü kedimizin yaptığını düşünebilirler. O işte deri koltuktaki her nokta yırtığı falan çektik tek tek.
Evet. Ama galiba bu evde varmış kedi. Çünkü tam bir kedi yırtığı var orada.
Kedi yırtığı gibi, evet. O zaten vardı ama yani biz yine de çektik onların hepsini. Tekrar gönderdik. Zaten hiç şey yapmadan direkt olarak bizim gönderdiğimiz fotoğrafları da o listeye ekleyip tamamdır, sizin beyan ettiklerinizi de resmi olarak buraya ekledik şu anda. Okey, bu şekilde onaylıyoruz gibi geri dönüş yaptılar daha sonrasında. Burada bir diğer önemli olan şey, emlak geçmişimiz olmadığı için Türkiye'den gelenlerden kiranın işte 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık neyse emlakçıya, ev sahibine bağlı olarak teklif verme sürecinde bu şekilde bir peşinat isteniyor sizden.
O biraz emlakçıya bağlı. Evet.
Bu sadece emlakta da değil bu arada.
Bir de şey sorulmuş.
Yaptığınız birçok işlemde bu sizden istenebiliyor. Çünkü bu ülkede yeni olduğunuz için size açıkçası kimsenin bir güveni yokmuş gibi düşünün. Yani çünkü sizi kimse tanımıyor. Devlet sizi tanımıyor. Herhangi bir geçmişiniz yok. Sadece bunu emlak olarak düşünmemek gerekiyor. Bazı iş yapacağınız ya da çalıştığınız şirketler de sizden böyle peşinatlar isteyebilirler. Ya banka hesabı açarken bile bankacı burada bir banka geçmişiniz olmadığı için ya da bir herhangi bir geçmişiniz olmadığı için sizden işte bir yıllık ev sözleşmesi istiyor. Bizim arkadaşımızın mesela banka hesabı açmamışlar. Yani kredi kartından bahsetmiyorum. Banka hesabı, yani vadesiz banka hesabı. Bizde Türkiye'de çok rahat lambur lumbur açılan bir şey ama burada açmıyorlar. Açmamalarının sebebi de hatta kira sözleşmesinin olmaması.
Kira sözleşmesinin olmaması.
Yani odada kalıyor, şehir bir odada kalıyor.
Odada kalıyorlar onlar.
Kira sözleşmesi olmadığı için normal bir banka hesabı bile açmamışlar. Bu şekilde burada bazı geçmişinizin olmamasından kaynaklı problemler ya da işte peşinatlar yatırabiliyorsunuz. Bunu da yine aklınızda bulunsun ki ona göre bir bütçe <laughs> hesaplaması yapın.
Evet, yani kiranızı ona göre ödeyeceksiniz burada. Toplu bir para çıkacak cebinizden böyle bir durumda. Dediğim gibi bu videoyu ilerleyen dönemlerde izliyorsunuzdur. Hani zaten artık bir geçmişiniz vardır. Böyle olmaya da bilir. Ama bir geçmişiniz yoksa, ya bir geçmişiniz olsa bile size güvenmeyebilir ev sahibi ve yine de 3-4 aylık kirayı peşin isteyebilir. Bu da mümkün. Hani o yüzden buna göre hazırlıklı olabilirsiniz. Biz 6 aylık kirayı peşin vermiştik. Bir de şey sorulmuş, hani teklif verme olayında ben hani daha uyguna tutmuştum vesaire. Hani o da sorulmuş. Bu biraz size kalmış arkadaşlar. Hani siz teklif verdiğiniz zaman hem size kalmış hem ev sahibine kalmış. Belki ev sahibinin acil ihtiyacı vardır, kabul eder. Ya da evin konumu çok iyidir ve Ev sahibi de farkındadır bunun. O yüzden hani yine teklifinizin altını kabul etmez gibi gibi. Biz sitedekinden daha düşük teklif verdik. Bir tık daha yükseltti emlakçı ve o şekilde daha uygun fiyata tutabildik evi.
Ya aslında bizim alışık olduğumuz bir pazarlık sistemi gibi bir şey var. Yani yok değil.
Evet.
Hani hiç böyle çok kalıp gibi de değil. Evet. Bir teklif sonuçta ortada bir teklif var. Karşı teklif veriliyor. Siz karşı teklife tekrar bir karşı teklif verebiliyorsunuz. Yani ortada bir pazarlık var aslında baktığınızda. Yani
Sadece ben orada çok uzatmadım pazarlığı. Aslında uzatabilirdim ama hem kültürü bilmiyoruz.
evet.
Belki geri tepecek bulduğumuz güzel evden de hani olmuş olacağız. O yüzden hani çok da uzatmadım.
İlk teklif vermeye kalktığımız evde mesela hiçbir şekilde kabul etmedi.
Evet. Ve o ev daha güzeldi.
Yani çok daha güzeldi aslında.
1+1'di.
Boyut olarak da bence hani bölge olarak yine aynı bölgedeyiz ama evin boyutu olarak o biraz daha bizim aslında hoşumuza gitmişti.
Evet. Yani 1000 pound o ve ben 800 pound ve 6 aylık kirayı peşin vermeyi.
Tek 8 aylık.
8 aylık mı?
Aha,
Aynı 8.000 lira olarak düşünmüş.
aynen, aynen.
8.000 pound.
10 aylık evet 800 pound yani 200 pound aşağısını teklif verip ama hani peşinatı yükselterek 8 aylık şeklinde teklif verdik.
8 aylık.
Belki hani peşinat dikkatlerini çeker diye.
Aynen. Ama kabul etmedi. Çünkü gerçekten ev 1000 poundluk bir evdi.
Hiç kabul etmedi.
Yani şu an şu evle kıyasladığımızda 1000 pound o ev için aslında okey bir fiyattı.
Evet.
Ama bizim bütçemiz olmadı.
O da öyle söyledi zaten. O da öyle söyledi zaten.
Ama sonra geri yazdı.
Yazdı ama fiyat anlamında bir güncelleme yapmadı.
Bence yapacaktı.
<laughs> Belki de.
Bence yine bizim dediğimiz fiyata dönebilirdi.
Belki de. O sırada biz bu eve teklif vermiştik ve burayı iptal edemeyeceğimiz için o emlakçıya tekrar geri dönüş yapıp herhangi bir pazarlığa girmedim ama o emlakçı bana geri dönmüştü. Yani dediğim gibi bu şekilde ufak pazarlıklar, ufak fiyat değişiklikleri sizin elinizde. Yani karşı tarafla nasıl bir...
Ama zorlayın yani. Çok zor durumda değilseniz ve evi çok beğenip hani kesin o evi istiyorum falan durumunuz yoksa zorlayın bence.
Kesinlikle zorlayın.
Pazarlık sünnettir kardeşim.
Bence o evi istiyor olsanız bile karşı tarafı bunu belli etmeden çok ihtiyacınız olduğunu, yani çok basit aslında pazarlık taktiği bu ama
Şöyle bir şey vardı sözleşmede. Biz şimdi 6 aylık peşin verdik ya. 6 aydan sonra kalan 6 aylığı da peşin istiyorlar. Biz bunu sözleşmede sonradan fark ettik ki bu bizi zorlar. Böyle bir şey istemiyoruz biz. Ama sözleşmede onu değiştirmediler. Emlakçı bize dedi ki ev sahibiyle hani diyaloğunuzu iyi tutun. Ev sahibi yüksek ihtimalle sıkıntı yapmaz. Ay ay ister sizden. Sözleşmede mutlaka buna da dikkat edin. Önemli bir ayrıntı.
sözleşme değişiyor bu arada. Ondan önceki
Yalan mı söyledi?
hayır ya bunların sözleşmesi ev sahibinin istediği sözleşmede o şekilde yer almasını istiyordur. Onlar değiştirmiyorlardır. Okey tamam ama normalde hani böyle olmak zorunda diye bir şey yok. O tamamen ev sahibinin ve emlakçının değiştirebileceği bir şey.
Oda ve ev arasındaki farklar neler? Yani oda kiralamak mı, ev tutmak mı?
Ya bu yine çok kişisel bir soru bence.
Her şey kişiselse biz bu videoyu çekmeyelim kardeşim.
Hayır ya ama iki taraftan da değerlendirebiliriz biz. Şöyle.
Tamam, odanın avantajları. Oda kiralamak diye bir şey de var. İnsanlar burada evlerini oda oda kiralıyorlar. Yani bu dezavantajlı gibi gözüküyor ama aslında çok da dezavantajlı değil. Çünkü bu tarz oda kiralamalarda genelde faturalar dahil oluyor ve fiyatları normal ev kiralamanıza göre daha düşük oluyor. Yani örnek veriyorum, 800 pound'a bir oda kiraladığınızda en azından içerisinde faturalar dahil oluyor. Maksimum elektriği falan kendiniz ödüyorsunuz ama genelde faturalar dahil oluyor.
Evet.
Ve bu faturalar dahile Council Tax de dahil. Council Tax de evet, Wi-Fi da dahil oluyor.
Wi-Fi yine dahil oluyor genelde.
Council Tax de buranın belediye vergisi gibi bir şey. Bulunduğunuz muhite göre ve evin içinde kaç kişi yaşıyorsanız ona göre değişkenlik gösteren bir vergi. Örneğin bizim bulunduğumuz bölgede 100 pound civarı aylık bir vergisi var. Bu da dahil oluyor odalara. O yüzden masrafınız daha da azalmış oluyor. Bu büyük bir avantaj. Özellikle ilk geldiğiniz 3-5 ay içerisinde bence daha bir avantaj. Ulaşım ve konum kıyaslaması yapmak istedik bir de. Daha önce söylemiştik. Daha uzakta da oturabilirsiniz, house'ta da oturabilirsiniz, araba alabilirsiniz, arabayla merkeze gidip gelebilirsiniz işiniz olduğunda. Ama diyelim ki arabanız yok ama biraz daha şehir dışında house'da oturmak istediniz. Burada da kiradan evet daha kısmış oluyorsunuz, daha güzel bir evde daha düşük bir ücrete oturuyorsunuz ama ulaşım pahalı. Şöyle mesela biraz daha uzakta oturduğunuz zaman metro hattı değil de tren hattıyla merkeze gelmeniz gerekiyor ve trenler de daha pahalı metroya kıyasla. İşte metro bir tık altı, bir tık altı da otobüs gibi sıralanabilir. Hani daha uzakta oturup ulaşıma verdiğiniz para o kadar artabilir ki hani merkezde oturmamanız saçma kalır artık yani sırf house için çıkmıyorsanız.
Ya bu tabii ki merkeze ne sıklıkla gelip gideceğinize de bağlı.
Evet.
Yani her gün merkeze gelip gideceğiniz bir işiniz varsa o kadar uzakta oturmanızdan, kiradan sağlayacağınız avantajı bana kalırsa hayli hayli fazlasını ödersiniz ulaşıma.
Kendi aracınızla gidiyorken de sıkıntı yaşayabilirsiniz maddi olarak. Çünkü özellikle işiniz Zone 1'de ise ve şehirden daha uzak bir yerden hani Zone 1'e geliyorsanız Zone 1'in girişinde her araçtan 15 pound bir vergi alınıyor. Bunun da sebebi Zone 1'in trafiğini, yoğunluğunu azaltmakmış. Biz bunu buraya gelince öğrendik. Hani aracınız varsa örnek veriyorum Zone 3'ten Zone 4'ten geleceksiniz. Zone 1'e her gün giriş yapacaksınız. 15 pound para ödeyeceksiniz.
Bu arada Tower Bridge'i kullanmak da ücretli.
Bu da maliyetli. Aynen, bir de o var.
Yani bir de Tower Bridge'i atıyorum karşıya geçeceksiniz. Tower Bridge'i kullanmak da ücretli. Yine oraya da bir ücret ödüyorsunuz. Ne kadar olduğunu bilmiyorum onun da.
Oraya da bir ücret ödeyeceksiniz. Ya bunları da hesaplamak gerekiyor.
Ne kadarsa da hani her gün vermek yine maliyetli olacaktır.
Çok maliyetli olacaktır.
Aynen.
Yani hesapladığında...
Her gün vermek. Yani şöyle, bence yapılması gereken bu konum, ulaşım, ev konusunda evet tamamen kişisel ama işinizle evinizin konumunu ona göre ayarlamanız bence en mantıklısı. Bu arada şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Maliyetli evet ama burası için hani insanların bakış açısında yüksek fiyatlar. Aslında Türkiye ile kıyasladığınızda birim olarak kıyaslıyoruz bunu lütfen arkadaşlar, çarpmıyoruz 10 ile 12 ile. Birim olarak kıyasladığınızda Türkiye'de ulaşım çok daha yüksek. Yani Türkiye'den daha yüksek gibi düşünmeyin birim olarak baktığımızda. Yani ben mesela 500 liradan fazla yol parası ödüyordum. 1,5 saatte gidip geliyordum. Yolum da uzaktı ve 500 liradan fazla yol parası ödüyordum. Yani bu da çok yüksek bir rakam. Evet, bizim vereceğimiz bilgiler bu kadar. Aklınıza takılan bizim değinmediğimiz bir şey varsa ve merak ettiğiniz bir şey olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar. Var mı söyleyecek bir şeyin?
Var tabii ki.
<laughs> Ne?
Var tabii ki. Ne yapıyorduk?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
O tuşlara basıyoruz. <laughs>
Zorla hepiniz bizi takip edeceksiniz. Hepiniz. Şaka şaka ya. Siz bilirsiniz.
Hayır, hayır kabul etmiyorum. O tuşlara basın. <laughs>
Nasıl isterseniz.
Şaka şaka.
<laughs>
Nasıl istersen. <laughs>
Hadi öptük.
Bye bye.
Bye.